18. sorumuzdayız. Bir düğün salonunda bir kısmı 5 kişilik, diğerleri de 8 kişilik olmak üzere toplam 23 tane masa vardır. Şu soru şu, 5 kişilik masayı soruyoruz arkadaşlar. O halde biz 5 diye x diyeceğiz. O halde 8'lere de arkadaşlar ne diyeceğiz? Toplam 23 masa varsa 23 eksi x diyeceğiz. Daha sonra bunları çarpıyorduk. Çarparsak 5x kişi buraya oturur. Sonra bunları çarpalım. 8 kere 3'ten 24, elde var 2. 8 kere 2 16. 2 de elde var 18. Sonra 8 ile eksi x'i çarparsak eksi 8x. Toplam kaç kişi oturabiliyormuş? 136 kişi. Sonra burada ne var arkadaşlar? 184 aynen kalsın. 5x'ten 8x çıkarsa eksi 3x eşittir 136. Bunu bu tarafa atarsak 4'ten 6 çıkmadı. 14'ten 6 çıktı buradan 8. 7'den 3 çıktı 4. Eksi 3x de karşıya gitti artı 3x. Her iki tarafı da 3'e bölecek olursam arkadaşlar aradığım x yanıtı buradan 16 olarak bulunmuş olur.